Piyasa Defteri'nden herkese merhabalar. Bugün 20 Ağustos Çarşamba günü. Bu videoda Treehouse Protokolü inceleyeceğiz. Treehouse Protokol'e geçmeden önce kanala abone değilseniz abone olmayı ve bir önce paylaştığım Arkham araştırma videosunu incelemediyseniz mutlaka incelemenizi tavsiye ediyorum. Evet, şimdi Treehouse Protokol'e geçelim. Aslında bugün size DeFi ekosisteminde giderek daha çok konuşulan Treehouse Protokol'ün yani Tree Coin'in biraz neler yapıyorlar, neyi hedefliyorlar gibi, projenin amacı nedir, token ekonomisi nasıl işliyor, işte güçlü yönleri nedir, hepsini adım adım inceleyeceğiz. Aslında gerçekten yani şu soruya cevap bulmamız gerekiyor bir Treehouse Coin'i incelerken. Tree gerçekten uzun vadeli DeFi'de bir devrim yaratabilir mi? Yoksa sadece kısa vadeli bir hype mı? Bir yandan da bunu da düşünmemiz gerekiyor. Şimdi Treehouse Protokol'de aslında DeFi yatırımcıları için on-chain veri analizi, risk yönetimi ve portföy takibi altyapısı sunuyor. Amaçladıkları en önemli şeylerden bazıları işte kullanıcıların DeFi yatırımlarını şeffaf ve kolay okunabilir hale getirmek, risk ölçümlerini yapmak. Hani şurada risk ölçüm derken şu, belli protokollere yatırım yaparken protokolün likiditesi yetersiz olabilir. İşte riski belli risk durumları olabilir. Onun dışında hacklenebilir gibi gibi bazı risk ölçme birimleri de var. İşte kurumsal yatırımcılar ve bireysel yatırımcılar için de ortak altyapıyı sunuyor. Bu çok önemli. Günümüzde işte ETF'leri konuşuyoruz. ETF'lerde BlackRock her gün deli gibi işte Ethereum alıyor. Ama bunu alırken de diğer kurumsallar da aslında ilgisini her gün daha da çekmeye başladı piyasa. Bu yüzden kurumsallar da ilgi gösterecektir böyle DeFi altyapı sistemlerine. Aslında şöyle söylemem gerekirse güçlü yönleri DeFi'de risk ölçme ve portföy analizi eksikliği vardı. Bir kısmı onu gideriyor. Çünkü Aave'de işte ya da Curve'de bunlar gerçekten bu şekilde sunulmuyor müşterilere diyorum, kullanıcılara. Kullanıcı dostu bir durumu var. Bakıldığı zaman işte çeşitli ürünleri var. Bu ürünleri sunarken aslında temel prensipte şunu sunuyor. Diyor ki Treehouse, sen diyor Ethereum'unu oradan buradan işte çeşitli şeylerde bunun faizi çok iyi, şimdi bunun faizi düştü ben şuna geçeyim, şuradan buna geçeyim gibi böyle oynaklıkları biraz da standartize etmeye çalışıyor. Tabi burada standartizasyonun en önemli nedeni Ethereum'da hareket etmek bazı dönemlerde pahalı kalabiliyor. Bu pahalılığı da aslında Treehouse diyor ki ben DOR diye bir sistem kullandım, DOR. Orada da bakıldığında Aslında çok faydalı bir iş yapıyor. Orada da şu. Yani DeFi'de işte faiz oranları sürekli değişiyor bahsettiğim gibi. Peki bankacılık sisteminde olan işte Libor'u DeFi'ye getirebilir miyiz? Hani aslında Libor'da şu, geleneksel finans dünyasında belli bir faiz endeksi var. Bu bankalar birbirine uyguladıkları faiz oranlarının ortalamasını gösteriyor bu endeks. Ve biz buna işte örneğin şunu diyebiliriz. Mesela bir banka kredi verirken faizi işte Libor artı %2 gibi belirler. Bu da belli bir standartizasyon yaratır piyasada. DeFi'deki problemlerden en büyüğü işte Aave'de, Compound'da, Maker'da, Curve'de her birinde farklı faiz oranları var ve bunlar sürekli değişiyor. Bunlar sürekli değişirken hareket kabiliyetleri bir masraf. Bunu da göz önünde bulundurmak gerekiyor. En optimum, en faydalı faizi hani nasıl elde edebiliriz? Aslında bir nevi Tree kullanıcılara bunu sunuyor. Bu ortalama faiz diyebiliriz bunda. İşte diyebilir ki işte Curve'de bu işte %5, ondan sonra Maker'da %6, Aave'de %3, işte %4.8 diyebilir mesela. Aslında decentralized offered rates, yani işte merkezi olmayan offer oranları, hani teklif oranları diye Türkçeleştirebiliriz. Beraberinde bakıldığı zaman en önemli soru şu. Nasıl bankaların işte Libor referansı varsa DOR, yani bu DOR mekanizması Treehouse'un da yaptı. Bir DeFi referans faiz oranı sunabilir mi? İleride olur mu? Eğer ileride olur dersek o zaman Treehouse gerçekten şu anki piyasa değeri çok ucuz diyebiliriz. Çünkü kısacası bir piyasa değerine de bakalım. Şu an zaten FOMC öncesi piyasada biraz satıcılı seyrediyor. 2 gündür de yaklaşık ETF'lerde satış var. Hem Ethereum hem de Bitcoin cephesinde. BlackRock da satıyor. Bunu da göz önünde bulundurarak 52 milyon dolarlık bir market cap'i var. Bu market cap'i gerçekten çok ucuz kalır. Çünkü Treehouse'un sunduğu çözüm diğerlerinin yanında bayağı bir fonksiyonel ve kullanıcı dostu. Bunlarda da işte yeni ürünler üzerinde çeşitli protokoller geliştirebilirler. Opsiyon, türev, sabit faiz borçlanması gibi ve bunları kolayca müşteriye sunabilir. Doğrudan bu Treehouse'un işte yani Tree token'ın da değerlenmesine sebep olur. Burada çünkü belli işte holder'larda büyük ihtimalle faydalar sağlayacaklar. Zaten şu an bir yani kendi içerisinde bir yıllık faiz geliri var Tree token'ın. Bunu da daha holder'lara yönelik güçlü hale getirecekler kısacası.
Beraberinde baktığımızda zaten ana borsaların hepsine listeli. İşte Binance'de, KuCoin'de, OKX'te, Bybit'te, Gate'de hepsine listeli. Bu zamana kadar yaklaşık neyi görmüş? İşte 1.20 doları görmüş. Şu an 33 centte. Ciddi de bir gerileme söz konusu. Biraz daha gerileyebilir. Ne zaman ki benim tahminim işte Eylül ortası sonu artık altcoin sezonunun fitilini yakmaya başlayacağız. O zaman da Treehouse'da ve DeFi bölümünde ciddi ilgiler olabilir. Onun dışında Twitter hesabı bu. Takip edebilirsiniz ilgi duyuyorsanız, merak ediyorsanız. Burada ara ara paylaşımlar oluyor. Biraz kendi aralarındaki söyleşileri ve işbirliği yaptıkları firmalarla olan partnerlikleri açıklıyorlar. Aslında faydalı. Eğer takip etmeye ilgi duyduysanız projeye, protokole, Treehouse protokolü bak göz atabilirsiniz. Onun dışında hani biz bu protokolleri hani nasıl bakıyoruz, neyi nasıl takip edebiliriz? Üzerinde işte TVL oranlarına, işte üstünde kitli olan ne kadar token var, ne kadar değer var. Geçtiğimiz haftalarda 150 bin Ethereum'a kadar çıktı. Şu an 112 bin Ethereum'larda. Yakın dönemde en düşük 110'lar oldu. Her an muhtemelen benim tahminim odur ki buradan zaten yavaş yavaş tekrardan Ethereum sayısı artmaya başlayacak. Bu gerçekten daha başlangıç olduğunu düşünüyorum. Treehouse Protocol güzel bir sorun tespit etmiş ve bu sorunu da iyi bir çözüm sunuyor. Ve bu çözümün ben gerçekçi olacağını düşünüyorum ve kurumsal işbirlikleri yaparlarsa da daha faydalı bir hale geleceğini düşünüyorum diyerekten yavaştan artık Treehouse Protocol incelemesini bitireceğim. Bitirmeden önce Twitter hesabımı sıfırdan yeni açtım. Eğer Twitter hesabından takip ederseniz çok memnun olurum. Videoyu yorum yapmayı, beğenmeyi, beni desteklemeyi devam edin. Çok teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın.